Merhaba, bu videoda Nukrotech M R T Plus Klipsli telefon tutucusunun kutu içeriğinden, montaj ve kullanım özelliklerinden bahsedeceğiz. Kutu içeriğine baktığımız zaman bir adet tutucu gövdesi, yirmi iki ila otuz iki milimetre gidon çapına uygun bağlantı klipsleri, gidon bağlantı aparatı, ayna bağlantı aparatı, kaymayı önleyici kauçuk bant ve bir adet allen anahtardan oluştuğunu görüyoruz. Nukrotech M R T Plus klipsli telefon tutucunun özelliklerine baktığımızda telefonunuzu hızlıca ve güvenli bir şekilde tutucuya yerleştirmenize imkan tanıyan bir yapıda olduğunu görüyoruz. Nukrotech M R T Plus telefon tutucusu üç buçuk ila yedi inç telefonlarla da uyumludur. Ayrıca üç yüz altmış derece dönebilen başlığı sayesinde konforlu bir kullanım sunar. Ayrıca dayanıklı malzeme yapısı sayesinde ısıya ve darbelere karşı dayanıklı ve bükülmezdir. Bu sayede M R T Plus telefon tutucusu sınıfının en dayanıklı ve korunaklı ürünüdür. Gelin isterseniz şimdi M R T Plus telefon tutucusunun montaj aşamalarına ve kullanım özelliklerine birlikte bir bakalım.
Montaj öncesi hazırlığımızı yapıyoruz. Gidon çapımıza uygun sabitleme klipsini seçerek gidon üzerine geçiriyoruz. Bağlantı mesnedini bağlantı klipsi üzerine yerleştirerek allen anahtar ile civatayı sıkıp boşluğunu alıyoruz. Tutucuyu bağlantı mesnedine yerleştirmeden önce bağlantı mesnedini kendimize göre ayarlayıp allen anahtar vasıtasıyla sabitliyoruz. Tutucu üzerinde bulunan sabitleme somununu söküp bağlantı mesnedi üzerinde bulunan küreye geçiriyoruz. Daha sonra tutucuya hafif bir kuvvet uygulayarak yuvasına oturtuyoruz. Tutucuyu kendimize göre ayarlayıp somununu sıkıyoruz. Tutucu üzerinde bulunan hareketli sabitleme mesnetlerini elimizle sıkıştırıp ayar vidasından telefonumuzun genişliğine göre ayarlıyoruz. Telefonumuzu rahatça yerleştirebilecek şekilde ayarlamış olduğumuz sabitleme mesnetlerinin klipsini sıkıştırarak telefonumuzu sabitliyoruz. M R T Plus telefon tutucusunu arzu etmeniz durumunda titreşim modülü ile birlikte de kullanabilirsiniz. Bağlantı yapılacak tarafın aynasını söküyoruz. Ayna bağlantı aparatını ayna ile ayna bağlantı yuvası arasına yerleştirip aynanın somununu sıkıyoruz. Ayna bağlantısını sabitledikten sonra bağlantıya uygun bağlantı klipsi ile birlikte tutucu braketini bağlantıya sabitliyoruz. Sabitleme somununu söküp bağlantı mesnedi üzerinde bulunan küreye yerleştiriyoruz. Tutucuya hafif bir kuvvet uygulayarak yuvasına oturtuyoruz. Tutucuyu kendimize göre ayarlayıp somununu sıkıyoruz. Tutucumuz kullanıma hazır artık.
Bu videoda Nukrotech M R T Plus telefon tutucusunun kutu içeriği, montaj ve kullanım özellikleri hakkında sizleri bilgilendirdik. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.